الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا.
Hey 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 hey, göz bebeğim, tek dileğim, sensizlikten öleceğim. Kır çiçeğim, bal peteğim, sensizlikten öleceğim.
İsmim Bilal, Bilal Elarem, Tunusluyum. yirmi üç yaşındayım. Ee, Türkiye'de Yıldız Teknik'te mekatronik mühendisliği okuyorum. Ee, üç yıl önce geldim Türkiye'ye. Yurt dışına çıkmak kararım yani çocuk çocukluğumdan düşünüyorum yani. Çünkü Tunus'taki durumlar biraz sıkıntılı bahsettiğim gibi. O yüzden Avrupa'ya gitmek istedim ilk başta.
Hı hı.
Sonra Avrupa'ya gitmek için fazla para harcamamız lazım. O yüzden bu burs hakkında duydum, Y T B'nin bursu. Başvurdum, kabul edildim. O yüzden direkt geldim buraya. Kendi ülkemde yaşam, yaşamak çok daha kolay yani yabancı olmadan, olmaktan. Ama yani bu tecrübe beğendim yani.
Türkiye'ye üç yıl önce geldim dedin. üç yıl önceki geldiğin hislerin nasıldı?
Ya yurt dışına ilk çıktığım olduğu için çok heyecan, heyecanlandım. Açıkçası korkmadım yani bu adapte şey çok çabuk bir şekilde adapte oluyorum genel olarak. Ama çok meraklıydım yani yeni bir ülke, yeni bir kültür, yeni insanlarla tanışmak için dil hariç genel olarak hiç zorlanmadım. Tabii ki dil bariyerinden dolayı arkadaşlarım o kadar e, yoktu. Onu da biraz sıkıntılı olmuş. Sosyal bir insanım yani sürekli arkadaşlarla takılmak istiyorum. Yani bir buluşalım falan yapalım. Onu biraz sıkıntılı ama hani kültür olarak, yemek olarak falan yemekler de biraz tadıma göre o kadar iyi değil. <laughs> Ama bunu yani her insanın e, alıştığı yemeklerle yani onu onlar istiyor yani tabii ki. Bir de sürekli yemekhane yemekleri yediğimiz için yani yargılamıyorum yani. Ülke olarak çok iyi. Yani rahatlık, bir seviyeye kadar güvenli. Etkinlikler var, çok ilginç şeyler var yani. Sadece tek bir şey yok. Deniz var, Bosfor var, şey, Boğaz var zaten. Tarih var, doğal manzaralar var falan, her şey var. Ama yani minimum bir şey, finansiyel durumu lazım yani.
Hı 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 hı.
Ama yani rahatlı bence.
İstanbul'da yaşamanın seni şaşırtan ya da zorlayan tarafları oldu mu?
Um, şaşırtan bir şey aslında küçük şeyler var ama bu İstanbul'un İstanbul'a alakalı bir şey değil. Mesela Türkiye'ye gelmeden önce genel olarak Tunus'ta nasıl düşünüyoruz? Türkiye Müslüman bir ülke. Geldiğimde aslında çok laik bir ülke. Yani herkes istediğin şey yapıyor. Ve ben bunun şey beğeniyorum yani, kötü bir şey yanlış anlamayın, kötü bir şekilde söylemiyorum.
Hı hı.
Aslında herkesin işine odaklanıyor yani. Senin yaptığın şeylere bana hiç önemli olma, olmaması lazım. Onu beğendim ya ama biraz şaşırdım yani. Mesela ben, bizde Ramazan ayında mesela işler daha erken bitiyor. Kahveler, restoranlar falan kapatıyor. Yani aslında açıksa ceza alıyor. Buraya gelince yani Ramazan daha hiçbir şey değişti, değişmiyor yani. İlk başta çok şaşırdım. Belki biraz rahatsız etmiş bana çünkü ben yani oruç tutuyorum, o yüzden yani gördüm yani nasıl ben oruç tutarsa yani tutarken onlar her şey yap, yapabilirler falan. Ama sonra anladım ki yani bu kişinin özgürlüğü yani. Onlar istediği şey yapabilirler. Bana hiç hani önemli değil. Önemli olmasın. Çok komik bir şey var. Ee, siz burada mesela bir şey yerseniz ya da içerseniz bitince direkt alıyorlar önümüzde, kaldırıyorlar önümüzden. Bizde öyle bir şey ayıptır. Mesela evet ben yemeğimi bitir, bitirdim. Kalsın o tabaklar falan kalsın. Çünkü bizde eğer kaldırırsanız demek ki haydi bitirdiniz çekin ya. Burada tam tersi. Burada direkt bitirip alıyorlar. Ama anladım ki yani şey rahatla otursunlar diye alıyorlar, kaldırıyorlar. Ben ilk geldiğimde şaşırdım ya. Niye o kadar hızlı bir şekilde alıyorlar ya. <laughs> Özellikle o çayın son <laughs> son parça direkt alıyorlar. Onu içmesi istedim ben. <laughs> Öyle.
Kendini expat olarak tanımlıyor musun? Ya da yabancı, göçmen, bu kelimeler hakkında ne düşünüyorsun? Hangisi seni tanımlıyor?
Yabancı kelimesi aslında çok beğenmedim Türkiye'de. Çünkü aynı zamanda yani biz yabancıyız. Çünkü başka bir ülkeden geliyoruz. Aynı zamanda bazen yani garip demek kullanıyorlar. <laughs> Demek ki biz garip miyiz yani böyle düşünüyoruz bazen. Ama ben bu konularda genel olarak hiç takılmıyorum. Yani ırkçılıkla bile takılmıyorum. Ama mesela kendimi expat tanımlamak istiyorum. Çünkü sonunda ben öğrenciyim. Bir şeyler öğreniyorum burada. Sonra belki burada çalışacağım. Yani aklım kullanıyorum burada. Sadece göçmen değilim yani. Burada okumak için, üniversite için geldim. Bir şeyler geri vereceğim ülkeye. Yani böyle expat olduğumu sanıyorum. Yani.
Peki sence Türkiye senin için son varış noktası mı yoksa daha sonra başka ülkelerde de yaşamak ister misin? Nerede yaşamak istersin?
Aslında ben çok fazla gezmek istiyorum. Şu ana kadar yani finansal durumuma durumdan dolayı yani çok gezmedim. Ama Türkiye'de kalmak sanmıyorum. Avrupa'ya geçmek istiyordum çocukken. Şimdi belki yani biraz düşünürsem parası Haliç'te var. Yani Katar, Kuveyt falan o yerlerde var. Ben bir, bu zamanlarda aslında maalesef en önemlisi şey paradır yani. O yüzden galiba başka bir yere gideceğim. Ama Türkiye'den nefretimden dan, dan dolayı değil. İstanbul ve Türkiye çok beğendim. Ama ekonomi Durumdan dolayı yani. İstanbul'da kalırsam çok mutlu olurum yani eğer iyi bir maaş alırsam falan.
Hı hı.
<laughs> İstanbul'u çok sevdim yani her şey var bahsettiğim gibi etkinlikler yani. Doğal var, tarih var, müzeler var, gece hayatı var yani her şey var.
Türk toplumunda göçmenlere yönelik bir önyargıyla karşılaştın mı? Karşılaştıysan bu seni nasıl etkiledi? Sen ya da senin çevrendeki biri öyle bir önyargıyla karşılaştı.
Ben biraz Türkler gibi gözüktüğüm için yani hiç öyle bir eylem olmadı bana ama bir arkadaşım var, o da Tunuslu. Biz Tunusluyuz aslında birbirine benzemiyoruz yani fiziksel olarak herkes herkesten çok farklı. Neyse arkadaşım bir kere Aksaray'a gitti şey şavarma yemek için. O zamanlarda zaten Taksim'de bir eylem olmuş, patlama olmuş falan. O yüzden biraz yani polisler biraz yani sınırlı falan <laughs> bilmiyorum yani devlet biraz sınırlı. Ee, o Aksaray'a gidince polisler durdurmuşlar onu. Kimlik alabilir miyim dediler. Kimlik gösterince onun kimliği zaten bitmiş. Ama o zaten başvurmuş yani şey için yenilem, yenilemek için başvurmuş ve kabul almış. Sadece kimlik gelmedi. Hala P T T'de o kalıyor. Demek ki onun durumu iyi yani şey legal ya. Ama onlar şey son tarihi geçtiğin geç şey geçmesi gördükten sonra direkt almışlar onu. İlk başta Tuzla'ya almışlar. Sonra Tuzla'dan Kayseri'ye ya da Kırıkkale bir yer var Ankara'nın yanında.
Kırıkkale.
Kırıkkale yani Ankara'nın yanında otobüsle almışlar. Yani deport yapacaktıklar ama sadece o gizli bir şekilde bana bir mesaj atmış. Sonra ben konsolosla konuştum, bursumuzla konuştum falan. İyi ki çıkmış üç gün sonra yani. Ama biraz kötü olmuş yani. altı kişilik bir odada on iki kişi kalıyor. Günde iki kaşar sandviç veriyorlar. Her şey. Bir de ondan sonra direkt onun bir sınavı vardı. Direkt yani otobüsten inip buraya gelmiş, uyumadan sınava girmiş. Yani biraz yani eğer biraz, biraz dinlen e, dinlerseydiler yani neyse.
Dinleselerdi.
Dinleselerdi. <laughs> Eğer biraz dinleselerdi yani onun durumu iyi olduğunu öğrenebilirlerdi yani. İşte o biraz <laughs> Suriyeli gözüküyor <laughs> yani öyle. Biraz sarı saçlı falan beyaz bir, ondan dolayı belki olabilir. Bir de Aksaray'a gitmiş. Aksaray biraz sıkıntılı bir yer. Ama son günlerde mesela bize hiçbir şey olmadı. Niye? Çünkü yani genel olarak Türkiye ve Tunus'un ilişkisi o kadar kötü değil. İyi aslında sayılabilir. Yani bana mesela bir insan bana Arap mısın sorar, sorarsa ben direkt Tunusluyum diyorum. Çünkü yani ne bileyim yani Arap ülkeleri ülkeleri farklı yani birbirinden. Yani Tunus genel olarak Türkiye ile ilişkimiz iyi. Seviyorlar aslında biraz. Birbirine seviyoruz yani.
Hı hı.
Aslında genel olarak Arap olduğumu ifade etmek hiç istemiyorum. Dediğim gibi hiçbir şey olmadı şu ana kadar ama olmasın diye hiç Arap olduğumu e, ifade etmek istemiyorum. O yüzden mesela dedim diğer mülakata dedim ki mesela bir refleksim var, ben öyle düşünüyorum. Eğer metroda bir kavgam olursa ben Fransızca konuşacağım. Öyle çünkü Avrupalılarla, Araplarla çok daha Araplardan çok daha farklı davranıyorlar. Arkadaşlarımla sürekli onu diyorum. Türk milleti aynı zamanda superiority complex ve inferiority complex mevcut Türkiye'de yani, okey? Yani Araplardan çok daha üstte gibi hissediyorsunuz. Avrupalılardan çok daha altta hissediyorsunuz. Bence bunu kötü bir şey yani. O kadar karşılaştırma yapmayın. Bir de genel bir şey yapmayın. Yani her yerde iyi insanlar var, kötü insanlar var. Avrupa'da, Arap ülkelerde de falan. Her yerde, Türkiye'de bile aynı şey. Türk, iyi Türk insanlarla buluştum, tanıştım. Kötü Türk insanlarla tanıştım.
Tunus'taki, Tunus'taki kimliğinle e, Türkiye'deki kimliğin arasında sence nasıl bir fark var?
Hı hı. Hı hı. Aslında onu Türk hocamdan öğrendim. Bir dil bir insan diye söylüyorsunuz Türkiye'de. <laughs> Onu inanıyor, inanıyorum yani. Çünkü Tunus'taki Bilal mesela daha rahatlı, daha daha sosyal. Bilal, e, Tunus'taki Bilal'in amaçları farklıydı. Ee, sosyal hayatına daha e, şey involved. Daha fazla katılıyorum o sosyal hayat. Mesela öğrenci temsilciydim. Kulüplere giriyorum, katılıyorum. Bir şeyler yapıyorum yani okul hariç. Buraya gelip tek bir yönde odaklandım yani. Buraya niye geldim? Okumak için. Buradaki ben çok daha stresli. <laughs> Onu diyebilirim. Bir de, bir de daha aç. <laughs> Ama yani buradaki burada daha sorumlu hissediyorum yani. O da o yüzden ona en fazla yani şey çok fazla önem veriyorum. Bir de yani tek kaldığım için dediğim gibi yani daha sorumlu oluyorum falan. Yani aslında başka şeylere o kadar vaktim kalmıyor. Daha biraz daha stresliyim burada maalesef. Bir nokta daha var, mesela Tunus'ta olsaydım ailemle kalırdım. Aileyle kal, kalırsam yani daha rahat oluyor. En azından eve gidip yemek bulabilirim direkt. Paraya ihtiyacım varsa annemden babamdan direkt alabilirim. Burada her şey kendimle halletmem lazım. Tunus'ta sadece şey, relax. <laughs> Hiçbir şey yapıyorum. Annemin yemeği yiyorum. Arkadaşlarımla buluşurum, o kadar ya. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bazen aklımda bir şeyler var. Yazılım öğrenmeye çalışacağım yazın falan diyorum. Ama sonra hiçbir şey yapmıyorum yani. Tunus sadece dinlenmek için. <laughs> Tunus'a yazın dönüyorum. Tunus'a dönüp Türkiye'yi özlüyorum yani. Onu evime gitmek istiyor, <laughs> istiyorum yani. Şimdi artık burada çok fazla zaman kaldığım için evim burada sayılıyor. Tunus sadece tatil olarak görüyorum şimdi. Ama mesela eğer Türkçem daha iyi olursa daha rahat hissedebilirim. Bence yani amacım zaten Türkler gibi konuşmak <laughs> Türkçe. Onu olunca kesinlikle yani evde gibi hissedeceğim. Kampüse geldiğimde en sevdiğim manzarası budur.
Evet, yani insan hayatımla alakalı insanların bakışları ve kendi bakışım farklı oluyor. Burslu olduğum bahsettiğim zaman bazen de bu Tunuslu bir burs mu, Türk bir burs mu? Diyorum ki Tunus şey Türk bir burs. Diyor, diyorlar ki niye Türk öğrencilere vermiyorlar? Niye yabancı yabancılara veriyorlar? Mesela ne bileyim yurt bulamıyoruz falan bulamıyoruz. Biz daha şey worth it, daha daha önem bize önem ver aynen.
Buna değeriz.
Bir eğer bize öneri şey önem verseydiler daha iyi olur. Öyle, öyle bir şey geliyor bazen. Ama ben yani ilk başta biraz rahatsız etmiş bana. Sonra e, bir kişiyle konuştuk, Hilal'le konuştuk. Dedi ki yani bir şey fark ettim ya, bu bakış bize karşımızda değil, sisteme karşında karşındalar yani öyle. Karşılar yani. Kişisel bir şey değil, sadece on, onlar yani devletin düşünceleri sorguluyorlar yani, sorguluyorlar yani.
Hı hı.
Böyle düşündüm. Sonra yani daha anladım onu. Yani mantıklı. Ben Tunus'ta olsaydım bir de bir yabancı bir burs alıyor, ben almıyorum. Yani aynı şekilde hissedebilirim yani. Mantıklı bir şey. Bunun konusu biraz detaylı. Yani mesela bu yabancılara verilmiş burs aslında sadece devletten gelmiyor. Yani yurt dışından geliyor bazen. Avrupa Birliği falan para veriyor falan. Onlar bu detaylar bilmiyorlar. O yüzden yani belki, belki yani sisteme karşı bir şekilde söylüyorlar. Genel olarak mesela Tunus'taki arkadaşlarımla konuşuyorum. Diyorlar ki sen Türkiye'desin, sen yaşıyorsun ya, hayat yaşıyorsun, güzel hayat yaşıyorsun falan. Rahatlısın, en azından Tunus'tan çıktın, kariyerin, geleceğin falan iyi olacak, güzel olacak. Ama onlar zorlandığım yerleri görmüyorlar. Bazı şeylerle sacrifice ettim yani, <laughs> bilmiyorum kelimesi.
Feda etmek.
Aynen, feda ettim. Bazı çok önemli şeyler feda ettim. Mesela ailemi özlüyorum yani, yemeklerimizi özlüyorum. Orada çok yakın arkadaşlarım var. Şu ana kadar konuşuyoruz günlük bir şekilde. Ee, çok özledim onları. <laughs> Zorlanıyoruz. Herhangi bir expat zorlanıyor. Onlar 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 onu bilmiyorlar yani.
Hı hı.
ارحم يا سيدي جرحي وتنهيدي، الشوق فناني والكاس تعبى. يا لله وينك توحشت زينك، الشوق فناني والكاس تعبى. لو كانت تجيني وتشوفك عيني، نحلف بيميني نبني لك قبة.